Esselamu Aleyküm dostlar. Bizi bu yeni güne afiyetle uyandıran Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Cumamız hepimiz için hayırlı, uğurlu, bereketli olsun. Sevgili dostlar, bu güzel güne yüz yirmi bin salavat gücünde olan Salavat-ı Fatih'le başlayalım. Allah'ım, kapalılıkları açan, geçmişe son veren, Hakka hakikatle destek olan, mahlukatı senin doğru yoluna ileten Efendimiz Muhammed'e, onun aline ve ashabına, onun yüce kadru kıymetince salat eyle, selam eyle ve onu mübarek kıl. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Üzerine güneş doğan en hayırlı gün Cuma günüdür. Adem o gün yaratıldı. O gün cennete konuldu ve yine o gün cennetten çıkarıldı. Bu yüzdendir ki Cuma, yüce dinimiz İslam'ın sembollerinden biridir. Cuma rahmettir, berekettir, huzurdur. Dua, Müslümanın zırhıdır. Zırhını giyen Müslüman da Allah'ın izniyle her türlü kazadan, beladan, semavi ve arazi afetlerden korunur. Birazdan Hazreti Ali'nin günlük dualarından olan Cuma günü duasını hep beraber yapacağız. Hazreti Ali'den rivayet edildiğine göre bu duaları okuyanın ömrü uzun, nimetleri bereketli olur. Düşmanları ona kötülük yapamaz. Bedenine hastalık isabet etmez. Kıyamet günü Cebrail aleyhisselam onu bir nur ile karşılar ve onu cennete uğurlar. Şimdi gelin hep birlikte Cuma günü duamıza başlayalım. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Efendimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerlerine olsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Büyük Allah'tır. Kibriya ve azamet sahibi O'dur. Nihayetsiz ceberut ve izzet de O'na aittir. O rahmet ve inayet sahibidir. O, dünya ve ahiretin melikidir. Rab O, müsebbibül esbab O, yegane ilah O, cebbar O, gizli şeyleri açığa çıkarıp sırları ilan eden O, melekut ve ceberut alemlerinin sultanı O ve dilediğini dilediği şekilde gerçekleştiren sadece O'dur.
Büyük Allah'tır. Evvel ve ahir O'dur. Ondan başka ilah yoktur. Kalpler huşu ile sadece O'nun huzuruna varırlar. Her işte hükmü O verir. Ölçüyü takdir eden O'dur. Her şey sadece O'nun dilemesiyle tamam olur. Kadir, Halim, Latif ve Kerim'dir. Her türlü noksandan uzak, şanı ululardan ulu, yücelerden yüce Sübhan O'dur. Varlık bütünüyle bir tek O'nu tesbih eder. O'nun takva dairesine girmeye çalışır, yalnız O'na yalvarır. İlmiyle her şeyi kuşatan ve her şeyi bir bir kaydeden de sadece O'dur. Amin. Evet sevgili dostlar, dualarımızı yaparak zırhımızı kuşandık. Bu duaları okuyanın ömrü uzun, nimetleri bereketli olur. Düşmanları ona kötülük yapamaz. Bedenine hastalık isabet etmez. Kıyamet günü Cebrail aleyhisselam onu bir nur ile karşılar ve onu cennete uğurlar. Cumartesi günü duasında yeniden buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, duayla kalın, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.